Şimdi şehit yakınları, şehitlik, gazilik dedik. İşte burada size canlı şehit yakınlarımız. Şehit annesi, şehit eşi, şehit annesi ve direkt canlı gazilerimiz. Evet, sizlerle canlı canlı buluşturduk. Şimdi sizlerle başından geçenleri ve sizlere olan öğütlerini, tavsiyelerini. Biliyorsunuz ki bu vatan kolay kazanılmadı. Değil mi? Uğruna her toprağında, her karış toprağında binlerce şehidimizin kanı var. Binlerce, yüz binlerce gazimiz bir uzvunu kaybetmiş. Çoğunun hanesi kapanmış. Bu şekilde bu topraklar bize vatan olmuş. Biz millet olarak özelliğimiz şu ki eğer hiçbir millette bu yok. Hiçbir şey bulmasak bile bir bayrağı diker, gölgesini biz vatana yaparız. Bu bizim Türk milletimizin özelliğidir. Değil mi? Bugün Suriyeliler kendi vatanını savunmayıp ne yaptılar? Başka ülkelere kaçtılar. Ama bizim ülkemiz ne yaptı? 7 düvele örnek gösterecek Kurtuluş Savaşı'nı, değil mi? Atatürk'ün önderliğinde Kurtuluş Savaşı'mızı gerçekleştirdik. Ne mutlu böyle bir milletin evladı olduğumuza çok şükretmemiz lazım. Onun için şimdi size şehit yakınlarımızdan şehit annemiz Sevim Hanım'a mikrofonu uzatıyorum.
Merhaba çocuklar. <laughs> Tabii bu durumda nasıl konuşacağımızı bilmiyorum. Heyecandan. Sizleri böyle bir günde hatırladığınız için çok teşekkürler ediyoruz. Büyüklerimiz, küçüklerimiz siz olmak üzere. Adım Fatma Keser Ozan. Üç çocuk annesiyim. Küçük oğlumu 2007'de Şırnak Güçlü Konak mevkiinde şehit, mayın patlaması sonucu şehit verdim. Tabii çok üzücü bir olay anne için. Baba için de öyle ama anne için daha farklı. Ne diyelim? Tabii ki o gün bizim için çok üzücü bir gündü. Yani Allah kimseye öyle bir gün yaşatmasın. Kimseye, ya ne bileyim heyecanlanıyorum bir yandan da. Ya sizleri çok seviyoruz. Oğlum şehit oldu ama bayrağını ve vatanı sizin gibi gençlere bıraktı. Ve vatan sizlere emanet çocuklar. Vatanımıza, şehidimizin kanına, bayrağımıza sahip çıkın. Hepinizi seviyorum.
Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Çanakkale Zaferimizin 109. Yılını anıyoruz. Böyle bir günde sizlerle olmaktan çok mutluyum. Kusura bakmayın, biraz zorlanacağım konuşurken. Ben kendim öğretmenim. Özel eğitim öğretmeniyim. Şehit uzman çavuş Tolga Sağlam'ın eşiyim. Eşimi 2016 yılında Sur operasyonları da kaybettim. 2,5 aylık bir kızım vardı. 2,5 yaşında bir oğlum vardı. Şu an biri ortaokula gidiyor, biri ilkokul 2'ye gidiyor. Çok zor zamanlar. Hem gurur verici, hem üzücü, hem de çok acı. Yani anlatılamaz. Belki de 2 yılım hayattan silinmiştir. Çünkü kabullenemiyorsunuz. Evet, onun için çok mutlu oluyorsunuz. Güzel bir yerde olduğunu biliyorsunuz. Şehitlik herkese nasip olmaz. Allah'ım herkese nasip etsin inşallah. Onun için çok mutluyuz ama biz geride kalanlar için hayat o kadar kolay olmuyor. Bir de iki tane küçük çocuk size bakarken siz bazen acınızı gizli yaşamak zorunda kalıyorsunuz. Bazen ne olduğunuzu bilmiyorsunuz. Yani anne miyim, eşimi mi, yoldaşımı mı kaybettim, ben şimdi nasıl devam edeceğim diye kalıyorsunuz. Yani öğretmensiniz, bir yandan çalışmanız gerekiyor, iki tane çocuğunuza bakmanız gerekiyor. Ama diyorum yani insanız sonuçta. Acılar insanı bazen güçlendiriyor, bazen de güçsüz bırakabiliyor. Çok şükür ki 8. yılımız oldu. Çok zorluk geçti ama şu an çalışıyorum, çocuklarımın başındayım. Eşimle çok gurur duyuyorum. Çocuklarımın da babalarıyla gurur duyması için elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bu vatan kolay kazanılmadı. Dün Çanakkale'ye gittim. Ve oradaki o anı yaşamak, oradaki yani çok ayrı bir şeydi. Herkesin görmesini, gitmesini tavsiye ederim. Yani çünkü bu vatan kolay kazanılmadı. Yıllarca süre gelen bir savaş, yıllarca bir kavga gürültüyle geçti bu. Kolay kazanmadık, çok canlar verdik. O yüzden inşallah sizler de hani o kadar parlak çocuklarsınız ki inşallah vatanını seven, milletini koruyan çocuklar olursunuz. Yaşantınız her zaman çok güzel geçsin. Diyebileceğim bu. Hayat size güzellikler göstersin inşallah. Teşekkür ediyorum.
Bu arada gençler, iki tane şehit yakınımız konuştu. İçinizden soru sormak isteyen varsa soru da alabiliriz. Anlatabiliyor muyum? Böyle sıradan monoton değil. Bunu bir sohbet ortamında gerçekleştirmek istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Sizlerin de duygularını buraya dahil etmek istiyoruz.